Minecraft ama süper gerçekçi görünüyor.
Samet abi, Minecraft'ın çok kötü gözüküyor. <laughs>
Evet, başlangıçta oyunumuz bu şekil görünüyor. Fakat grafik yükseltmeleri almak için görevler yapacağız. Ve Minecraft'ım ultra gerçekçi olacak.
Samet abi, bu görevi yapman çok zor. Hayatta yapamazsın.
Arkadaşlar bana güvenenler like atsın. Sizin için bütün görevleri yapacağım. Bloklarda fizik yapma, gerçek arabalar, hatta gerçek animasyonlar bile olacak. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız mükemmel değilim. <laughs> Çünkü görüyorsunuz Minecraft'ım çok kötü oldu. Uy, hiçbir şey gözükmüyor. Çok kötü, çok kötü. Merak etmeyin arkadaşlar. Şu an bir markete geldim ve videonun başında da gördüğünüz gibi bütün görevleri yapıp gelişeceğim. Minecraft'ımı ultra gerçekçi yapacağım. Selamünaleyküm birader, kolay gelsin. Bu ne oğlum, köylünün tipe bak.
Aleykümselam, hoş geldiniz efendim, buyurun.
Yani durumdan haberdarsın sanırım. Buradaki görevleri yapıp oyunumu geliştirmem lazım. İlk önce Ferrari istiyorum. Şuna bakın arkadaşlar, çok gerçekçi araba.
Dur, ne yapıyorsun sen? Sırayla onu alamazsın. İlk önce çimenlerini gerçekçi yapman lazım. Oyunu düzelt yavaş yavaş. Elmas toplaman lazım. Bir tane elmas getir. Karşılığında oyunun çimenleri gerçekçi olacak.
O zaman zıpladığım anda madendeyim. Hop. İşte madendeyiz. Allah, kör olacağım arkadaşlar ya. Bu nasıl görüntü? Oh, elmas mı? Vallahi orada bir şey gördüm arkadaşlar. Allah, çok kolay buldum be, çok kolay. Bu elmas değil galiba ya. Of, elmas böyle birazcık daha turkuaz olması lazım. Şöyle sağa sola bakalım. İşte bakın arkadaşlar, renk farkına bakın. Bu bildiğin mavi, elmas hafif böyle turkuaz gibi. Pro oyuncunun rengine benziyor. İşte bu. İlk görevi tamamladım. Hop, geldik işte. Selamünaleyküm tekrardan. Buyurun, istediğiniz elmas. Gerçekçi olacak mı?
Evet, dur bir dakika, yanına gelip bir söz söylemem lazım. Minecraft gerçekçi ol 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 ol.
E olsun. O bloklar düzgün, yerler düzgün, köylü yüzün düzgün, etraf oh be. Vallahi arkadaşlar özlemişim normal Minecraft ya. Ağaçlar, sandıklar, insanlar, dünya çok güzel. Bu arada size videonun başında rahatsızlık verdiysem özür dilerim. Görüntü çok kötüydü, farkındayım. Ama şu an şenlendi. Merak etmeyin. Videonun sonunda ultra gerçekçi olacak. Köylücüm, köylücüm canım benim, çok teşekkür ederim.
Öyle mi? Yani şu an görevimiz.
Şimdi senden şunu istiyorum. Ferrari, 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 Ferrari.
Hey dur bakalım. Sırayla diyorum ya. Şimdi sana şu görevi vereceğim. Bana köpek getirmen karşılığında ağaçlar ultra gerçekçi olacak.
Ağaçlar ultra gerçekçi mi olacak? Peki bu ağaçlar çok gerçekçi olursa ağacın dalına çıkıp zıplayabilir miyim?
Tabii ki yaprakları sallanacak bile.
Oo, hemencilik bir köpek bulmamız lazım. Köpek etrafta var mı? Gel bili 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 bili. Arkadaşlar köpeği nasıl çağırıyorduk ya? Bili bili değildi. Arkadaşlar Minecraft evreninde bir köpek bulamayınca ben de Tuna'nın evine geldim. Onun köpeğini gizlice almalıyız.
Kuçu kuçu, al bu etleri ye. Afiyet olsun. Karnın doysun. Seni çok seviyorum ya.
Şimdi gizlice girmemiz lazım. Sessiz olun arkadaşlar. Dırım dırım. Oh, Tuna orada, Tuna orada. Bir şey yapıyor arkadaşlar. Hemen şöyle incelemem lazım. Dünyamız. Allah Allah. Bu acaba ders mi çalışıyor?
Ya bu dünya nasıl böyle dönüyor? Dünya dönüyorsa biz niye dönmüyoruz?
Neyse arkadaşlar biz şöyle gizlice üst kata çıkalım. Köpek nerede ya? Buraları bir yere gizlemiş olmalı arkadaşlar. Nerede nerede? Aa işte buldum. Şu köpeğin tatlılığına bakın. Kuku kuku kuku. Köpekçik şimdi aşağıya ineceğiz. Lütfen ses yapma, olur mu? Durum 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 durum. Allah köpek sakın ses çıkartma. Hayır hayır.
Samet abi köpeğimi getir.
Sana ses çıkartma demiştim. Allah! Koş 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 koş.
Minecraft'ı gerçekçi yapamayacaksın.
Yapacağım yapacağım. Bütün görevleri yapacağım. Gelme. Kurtulmayı başardım be. Köylücüm köylücüm. Bak sana Tuna'nın köpeğini getirdim.
Aa, bu köpek çok uslu bir köpeğe benziyor. Aferin Samet. O zaman artık ağaçların gerçekçi olabilir.
Vay canına. Arkadaşlar şu ağaçların dallarına bakın. <laughs> Bir sürü dallar uzanıyor. Bakalım dallara çıkabiliyor muyuz? Oho, dallara basıp çıkabiliyorum. Aklıma çocukluğum geldi arkadaşlar ya. Kuzenlerimle beraber böyle ağaçlara tırmanırdık. Dallarda böyle oynardık. Sonrasında pat diye düşerdim böyle. Ama siz yaparsanız dikkatli olun he. Düşmeyin sakın. Köylü köylü. Yeni göreve geçebilir miyiz?
Evet Samet, geçebilirsin.
Tamam o zaman Ferrari. Ferrari görevini istiyorum. Ferrari Ferrari Ferrari.
Dur diyorum sana. Sırayla sırayla.
Of ya arkadaşlar arabayı çok merak ediyorum ya. Onu istiyordum şu görevi.
Ya gel şuraya. üç yüz tane odun toplaman lazım.
Ne? üç yüz tane odun mu? üç yüz tane odunu toplamak kaç saat sürer sen biliyor musun?
Bir bildiğimiz var değil mi? Biz buranın sahipleriyiz, biliyoruz bir şeyler.
Kardeşim senin bildiğin var da bizim de bildiğimiz var. Çok uzun sürer diyorum.
Ya git yap, kolay olacak diyorum. Hadi.
<laughs> Arkadaşlar üç yüz tane odun diyor. üç yüz tane odunu nasıl toplayacağım? Evet, dalları olan ağaca geldik. Şöyle şuradan başlayalım. Bismillah diyelim arkadaşlar. Bismillah bismillah. Beline kuvvet Samet, beline kuvvet. Oo, ağaç düşüyor. Ağaç yıkıldı. Bu da mı gerçekçiydi? Demek ki köylü o yüzden bize o kadar ısrar etti. Oo, altı tane birden geldi. Şunu böyle kırsak hepsi birden geleceğine göre büyük ağaçları seçmemiz lazım arkadaşlar. Tuna, Tuna ne yapıyorsun?
<laughs> Her yeri yakacağım. Görevleri yapamayacaksın Samet abi.
Manyak mısın oğlum, manyak mısın? Bırak şunu. Görevimi yapmamı engellemek için neler yapıyor arkadaşlar? Şuna bakın ya. Bak seni yakalarım orada. Yakalarım, in aşağı.
Köpeğimi kaçırmayacaktın. Sen de şimdi görevi yapamayacaksın.
Ya kaçırmadım, bir şey olmadı köpeğine. Sadece birine ödünç vermiştim. Bu kadar oyun yeter ya. Ben burayı kırdığımda komple düşeceksin. Hop, aha düştü.
Aa, yandım anam.
Şuna bakın. Tuna'dan eser kalmadı. İşte bu be. İlk önce ağaçları devireceğim. Ondan sonra topluca hepsini toplayacağım arkadaşlar. Bayağı bir ağaç topladık arkadaşlar. Şöyle topluyorum. yetmiş oldu. seksen oldu. doksan, yüz, yüz kırk, yüz elli ve sonunda üç yüz bir tane oldu. Senden istediğin üç yüz bir tane odun. Sen üç yüz istedin, ben üç yüz bir tane getirdim.
Bir tane fazla da istemem kardeş. Al bakalım bunu, ben üç yüz tane istedim.
Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak? Bu görevin karşılığında ne kazandım?
Artık kırdığın bloklar gerçekçi bir şekilde kırılacak.
Bal bloğu ve slime bloğu. Şimdi bunların nasıl kırıldığına bakacağım. Bu ne böyle? Woo! Arkadaşlar çok iyi değil mi? Tık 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 tık. Harbiden gerçekçi. Şuraya bakın. Kırılan blokları dokunabiliyorum, itebiliyorum. Her şeyi yapabiliyorum.
Tak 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 tak.
Oha, çok güzel. Bir de düşünsenize, videonun sonunda ultra gerçekçi olacak. Acaba o zaman nasıl gözükecek? Köylü, bu görev var ya, çok beğendim.
Demiştim sana, bana güven.
O zaman tamam, bu sefer arabayı istemeyeceğim. Zaten az kaldı arkadaşlar. Peki bu görev ne? Bu görev bize ne verecek?
O fotoğrafta gördüğün evleri tek vuruşta, yani altındaki bloğu kırarsan hepsi komple çökecek. Gerçek hayatta olan fiziği ekleyeceğiz.
Oo! Ben şimdi buradaki bir bloğu kırsam komple buraya çökecek mi yani?
Sakın yapma, yapma. Evet, öyle çökecek, göreceksin birazdan.
Tamam, görevimiz neymiş? yirmi tane zümrüt mü?
Evet, yirmi tane zümrüt istiyorum. Çabuk kaç, çabuk.
Bence zümrütü evlerden bulabiliriz. Aha! iki, üç tane buldum bile. yirmi tane çıkar mı arkadaşlar, ne diyorsunuz? Ha, burada, burada hiç yok. Aşağıda bir ev daha var. Heh, üç tane de buradan buldum. altı tane oldu. E, burada başka köy evi yok. Ne yapacağım? Mecbur madene ineceğiz. Hop! İşte madendeyiz. Oh, bir tane buradan alalım zümrüt. yedi oldu. Şunu alalım. Tak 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 tak. sekiz oldu. Oo, zümrüt yuvası mı? O zaman envanterimde bir tane T N T vardı. E, bu T N T sayesinde daha hızlı toplayabiliriz. Şöyle şuraya koyuyorum. Çakalım. Kaç Samet kaç. Aha. Oo, bakalım. Tuna, Tuna senin ne işin var?
<laughs> Enayi zümrütü.
Kafanı kırarım, kafanı kırarım. Ya of arkadaşlar, zümrütlerimi alıyor.
Çok teşekkür ederim Samet abi.
Bunlar benim de. Seni var ya yakalarsam çok fena yapacağım. Galiba çok fazla ses çıkartıyoruz arkadaşlar ya. Tuna'nın sesleri duyup gelmemesi için elimdeki silahı kullanacağım. Bu silahla blokları istediğimiz gibi kazabiliyoruz arkadaşlar şöyle. Hop, gördünüz mü? Sessiz, çok sessiz bak. Sesi duyabiliyor musunuz? Neredeyse hiç ses çıkmıyor bile. Tamam, bu şekilde yirmi tane zümrütümüzü kazabiliriz. Çok iyi silah ya, müthiş. yirmi tane zümrütü tamamladım. Ve köylü, aradığın istediğin her şey burada.
Oo, aferin Samet, hızlısın.
Yani biraz hızlıyızdır. Sakın silahı kullandığımı söylemeyin. Şunu şöyle saklayayım.
Şimdi bak bakalım, gerçekçi fiziğini deneyebilirsin.
O zaman deneme vakti. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Bu gördüğünüz devasa kuleyi altından yıkacağım. Bakalım fiziğimiz nasıl çalışıyor. Şöyle kassam. Oh evet evet. Wow. Şuraya bakın, komple yıkılıyor, komple yıkılıyor. Ono! Arkadaşlar bir blok aldım, komple buralar yıkıldı. Gerçek hayattaki binalar gibi. O zaman yıkıyorum lan, yıkıyorum yıkıyorum. Uhu, üst tarafa bakın. Lan oğlum senin yıkılman lazım. Bu bina bu kadar dayanıklı duramaz. Aa, ne oluyor? Eee, bura nasıl böyle ayakta durdu? Aa, aa yıkılıyor yıkılıyor. Bu o kadar da sağlam değil. Yıkılıyor. <laughs> Bak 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 bak, yavaş yavaş geliyor. Allah, bir duruyor bir geliyor. Bu özelliği çok sevdim. Köylü, bu görevi çok beğendim ya. Vallahi çok eğlenceliydi.
Aa, daha güzel animasyonlarımız da var. Bak sırada bu var.
Wither yıldızı mı? Bunu toplaması birazcık zor aslında.
Vallahi ben bilmem. Eğer bunu yaparsan canlılar animasyonla bir şekilde ölecek.
Animasyon mu? Arkadaşlar bu görevi kesin yapmamız lazım. Ben galiba nasıl yapacağımı biliyorum. Tuna'nın Wither'ı öldürdüğünü biliyorum. Ve onun evinden yıldızı bulacağım. Hey Tuna, Tuna. Acil bir şeye ihtiyacım var, acil. Bana bak, bana bak.
Efendim Samet abi? Yine mi sen? Niye geldin?
Evet, bana Wither yıldızı lazım. Hem de çok önemli. Onu bana vermelisin. Wither'ı öldürdüğünü biliyorum.
Sana hiçbir şey vermeyeceğim. Git buradan.
Görürsün sen, görürsün. Sen kaşındın. Tamam, sen kaşındın. Bak yıkıyorum böyle. <laughs>
Hayır Samet abi. Dur yapma.
Yapacağım, yapacağım. Çünkü o Wither yıldızını bulmam lazım. Evin yıkılışına bakın arkadaşlar.
Neden yaptın bunu Samet abi? Evim yıkıldı.
Tüm evi yıktım. İşte her şey yıkıldı. Sana demiştim, uyarmıştım. O yıldızı alacağım diye. E, yıldız burada yok. Aa, aa, tamam ya dur. Arkadaşlar yıldız burada değilmiş. Ama biliyorum nereye sakladığını bulacağım. Vay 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 vay. Tuna'nın yaptığı şu otele bakın. Ulan bu paraları nereden buluyor ya? Birader kolay gelsin.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ee, burasının sahibi kim biliyor musun bakalım? Adını söyle bana.
Tabii Çaylak Tuna beyefendisi. Kendisi çok zengin bir iş adamıdır.
<laughs> İş adamı mı? <laughs> Tuna mı iş adamı mı olmuş? He, demek öyle. Lan ne yapıyorsun sen?
Çıkın dışarı beyefendi, izniniz olmadan giremezsiniz.
Demek öyle he? Ben size ne yapacağımı biliyorum. Görürsün sen, görürsün. Arkadaşlar buradan Wither yıldızını bulmam lazım. O yüzden izleyin. Bütün oteli patlatıp her şeyi kırmayı başardım. Bloklar paramparça oldu. Her şeyi kırdım da nerede bu Wither yıldızı? Nerede bu?
Beyefendi size çıkın otelimizden demedim mi? Çıkın şuradan.
Ne oteli kardeşim? Otel mi kaldı? Şuraya bak bakalım. <laughs> Sen var ya, sen işten atılacaksın.
Gel buraya, gel buraya.
Bu ne böyle ya? Tuna kendine devasa bir heykel yapmış. Adam kendini kral sanıyor ya. Şimdi bunu kırıp yıldızı bulacağım lan, bulacağım. Kesin burada arkadaşlar. Uhu, şu kırılışa bakın. Çok güzel değil mi izlemesi? Her yeri kıracağım. Mükemmel kırılıyor. Uhuhu. Hiçbir şey kalmadı. <laughs> Yıldız nerede? Yıldız, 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 yıldız. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Yıldız, aa gelmiş. Envanterime gelmiş. Köylücüğüm işte yıldızın. Nasıl? Bak parlıyor parlıyor.
Vay, aferin sana, çok iyi olmuş. O zaman yeni animasyonları deneyebilirsin.
Ne? Pum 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 pum. Uhuhu. Şuraya bakın. Arkadaşlar çok iyi değil mi? Zombileri deneyelim. Kardeş zombiler dedik de bana da saldırın demedik. Küçük küçük veletler bize saldırıyor ya. Bom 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 bom. Bir tane kaldı. Vaa! Anam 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 anam. Anam sen seyredin mi yere? Kıyamam sana, kıyamam. <laughs> Çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Köylü inekleri, zombileri var ya yok ettim, yok ettim.
Ee, beğendin mi?
Evet çok güzeldi değil mi arkadaşlar? Siz de beğendiniz mi? Beğenenler bir yoruma yazsın. Bence siz de beğenmişsinizdir. Şimdi ne yapacağız? Ferrari! Ferrari, Ferrari be sonunda!
Hayır, onu yapmayacaksın.
E, neden? Neden ya? O kadar geldik.
Yapmayacaksın dedim. Diğer göreve geçeceksin.
Ne? Şaka mı bu? Lütfen biri bana şaka desin. Bu ne ya? Ben bunu istiyorum.
Şaka! <laughs> Kandırdım seni oğlum, kandırdım.
Heh, köylü görüşmeyeli çok komiksin ha.
Tamam ya, hadi cıvıtmayalım. Sıradaki görevin zombi ve iskelet kafası bulmak.
Arkadaşlar zombi ve iskelet kafasını toplamak için Creeper'ı şarjlı haline bulmamız lazım. Ve o şarjlı Creeper'la zombi ile iskeleti bam diye patlatmalıyız.
<laughs> Bütün creeper'ları topladım ve Samet abi onları alamayacak.
Hmm, Tuna'ya bakın. Bütün creeper'ları toplamış demek. Arkadaşlar bildiğiniz gibi oyunumuzda fizik var. Ve ben bir blok kırdığımda burası dan diye aşağı çökecek. Tuna'nın altına gireceğim ve elmas kazmamla obsidyenleri kazacağım. Haydi kazalım. Biraz uzun sürecek ama aa, ne oluyor?
Ha ha ha! Creeper'ları kim alamayacak demiştim.
Olamaz arkadaşlar ya. Tuna'nın silahı varmış. Ama bende taktikler bitmez. Şöyle hemencik saklanayım, beni görmesin. Bu tarafa doğru bakıyordu. Yanımda bir tane görünmezlik iksiri vardı. Bu iksiri kullanıp görünmez olmam lazım ilk önce. Hop! O şu an beni göremiyor. Slime bloklarını daha önce beraber kazmıştık. Bunlarla yukarı çıkacağım ve içerideki creeperlardan alabileceğim. Hadi Samet hadi. Başarabilirsin. Bakın arkadaşlar hiç gözükmüyorum bile. Aa, nasıl?
Ha ha ha! Efsane ok atıyorum. Arkadaşlar çok iyi değil mi?
Arkadaşlar burada bir açıklık buldum. Bu aşağıdan gizlice Tuna beni görmeden kazabilirim. Ve bir tane creeper'ı çekebilirim. Aha! İşte oldu. Aa, creeper'lar patlamayın kardeşim, size patlayın mı dedim. Olamaz olamaz.
O ses neydi? Hey, ne oluyor?
Ee, bir ses yok Tuna. Sen keyfine bak. Allah! Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Samet abi dur!
Evet arkadaşlar, Creeper'ı buraya kadar getirdim. Şu an gelmesi lazım ve onu şarj basacağız. Aha, şarj oldu. Şimdi aşağıya düşürmemiz lazım. Heh, aferin düştü. Tamam. Patlıyor mu? Patlamadı. Çünkü onlar kankalar. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Oo, patladı patladı. <laughs> Oo, ne oluyor? Ne oluyor? Huu, çok iyiydi. Gördünüz mü? Kendi kendine patladı. Ve işte kafa. Zombi kafası. Ve yanında da iskelet kafası. Çok iyiydi be, çok iyiydi. Köylü, efsane bir görevi tamamladım. Bunları alması çok eğlenceli ve zordu.
Aferin Samet. Gerçekten bunları yapması zor ama sen başarmışsın.
Evet, mükemmel arabamı alabilecek miyim?
Tabii ki hak ettin bunu.
Kırmızı istiyorum, siyah değil ya.
Vallahi kırmızı yok olsa verecektim ya.
Neyse siyah da olur. Samet'in sesi siyah, gözleri siyah. Teşekkürler. Vay canına. Şuraya bakın be. Minecraft'ta olmayan gerçekçi bir Ferrari'm oldu. Arkadaşlar ben bu Ferrari'yi gerçek hayatta da sürmek istiyorum. Umarım sizler de sürebilirsiniz. Çok güzel gözüküyor, şuraya baksanıza. Drift vakti. Ver müziği Lokman. B B B B B B B B. Annemi takıyor. Samet Parlak geliyor. Lan hayır. Allah Allah. Olamaz ya. Direkt kaza yaptım. Direkt kaza yaptım. Ee, köylü. Köylü yeni görevimiz neydi acaba?
Ee, Samet beğendin mi arabanı?
Beğendim beğendim. Bayağı güzeldi değil mi arkadaşlar? Ama kısa sürdü.
Şimdi yeni görevini anlatıyorum. yirmi tane altın blok alman lazım. Oyunun çok daha gerçekçi olacak. Şu görüntüye bak.
Şuraya bakın arkadaşlar. Toprağın içindeki taşları görebiliyorum. Çimene bakın. Ana.
Evet ama arkadaşın Tuna'yı araba yarışında yenerek alman lazım altınları.
Ne? Araba yarışında yenerek mi almam lazım? Ee, sana kötü bir haberim var köylü.
Ne oldu?
Ee, araba gitti.
Nereye gitti?
Dağa kaçtı.
Daha nerede?
Yandı bitti kül oldu.
Nasıl olur Samet?
Lütfen lütfen yeni bir tane daha araba var. Yeni bir tane daha araba var. O kadar görev yaptım ya. Hatırımız yok mu?
Al bunu kullan.
İyi aldım bunu, dikkatli kullanalım arkadaşlar. Bir daha kaybetmeyelim. Tuna'yı yarışta yenmem lazım.
Samet abi, asfaltı ağlatacağım. Beni yenemeyeceksin.
<laughs> Arkadaşlar hiç güleceğim yoktu ya. Tuna, o ağlattığın asfaltlar zamanında bize hayrandı koçum. Alırım anahtarını. yirmi tane altınını alırım diyorum.
O kadar iyiysen gel de al.
O zaman hazır ol. üç, iki, bir, başla. Oğlum araba geç gitti. Araba geç kalktı. Hayır hayır hayır. Geçemeyeceksin beni Tuna. Geçemeyeceksin. Of. Heh, yetişeceğim sana, yetişeceğim. Of, şuraya bakın arkadaşlar. Yerler buz. Aa, Tuna kaza yaptı. İşte bu be, işte bu. Hemen şöyle kaza yapmadan bitirmem lazım. Uuu, Tuna çıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Yetişemeyeceksin bana. Kaza yapmazsak kazanırız bence arkadaşlar. Hop, şöyle ilerleyelim. Ve galiba kazanacağım arkadaşlar. İşte kazandım. Yes be yes. <laughs> Ne oldu Tuna? Ne oldu?
Of Samet abi, çok şanslıydın. Yapacak bir şey yok. Al altınları.
Eyvallah eyvallah. O şans değil koçum. Prolog. Bir tane eksik verdin. Bir tane eksik verdin. Aferin adam ol. Arabamı bırak, arabamı bırak. Allah Allah, benim arabamı alıyor ya. İşte istediğin yirmi tane altın bloğu. Görevimiz tamam.
Aferin Samet.
Tamam, şimdi gerçekçi olacak mı böyle Minecraft'ım?
Evet Samet, şimdi gidip her yeri inceleyebilirsin.
Vay canına. Kapılar falan aşırı gerçekçi olmuş. Sandık, yatak ve çimenler. Şuraya bakın, dallarına ayrılmış resmen. Fizikleri nasıl? Böyle bakalım. Vuu, şuraya bakın, yavaş yavaş kırılıyor. Yavaş yavaş. Çok iyi değil mi ya? Ben galiba bu oyunu çok sevdim. Daha bitmedi ama arkadaşlar. Ultra gerçekçi yapacağız. Köylü, ben ultra gerçekçi olmasını istiyorum. Çok güzel olmuş. Bu arada sen de gerçekçi gözüküyorsun.
Ee, her şey olacak demiştim.
Ben şimdi bu görevi yapmak istiyorum. Burada ne yapacağız?
İki tane arkadaşını götürmen gerekiyor.
Tuna'yı getiremem. Onunla çok uğraştım. Ama aklımda pro oyuncu ve tatlı kız var. Tamam, onları getirebiliriz. Peki karşılığında ne alacağım?
Gerçekçi dövüş mekanikleri.
Karateci olacağım yani desenize. O zaman arkadaşlarımı getirme vakti. Pro oyuncu hazırlan, tatile gidiyoruz kanki. Ha, nereye gidiyor bu ya? Pro oyuncu dur dur. Kardeşim dur. Bak çok önemli diyorum. Gelmen lazım. Yine savaşa mı gidiyorsun? Bir yere mi gidiyorsun? Ne avlayacaksın? Pro oyuncu duymuyor mu beni? Pro oyuncu. Pro oyuncu dursana, nereye gidiyorsun? Uf, şunu yakalamam lazım. Yakalamam lazım. Gel buraya, gel buraya. Hey dur diyorum sana. Niye durmuyorsun bakayım? Allah Allah. Çok önemli diyorum. Benimle beraber gelmen lazım. Ne oldu mu? Ya Minecraft'ımı gerçekçi yapmaya çalışıyorum. Hem de çok gerçekçi. Görevim olarak arkadaşlarımla olan sadıklığımı test ediyorlar. Yani sen benimle beraber köylünün yanına gelmen lazım. Gelir misin? Oley be oley. Pro oyuncu tamam. İşte arkadaşlar tatlı kızın evine geldik. Tatlı kız.
Aa Samet, hoş geldin. Ne işin var burada?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Beni dinlemen lazım. Çok önemli bir haberim var.
Acil kızlarla buluşmam lazım.
Ne?
Seni dinleyemeyeceğim şu an.
Kızlarla mı buluşacaksın? Ya çok önemli diyorum.
Hayır dinleyemem. Acelem var diyorum sana. Başka zaman konuşuruz.
O zaman sen görürsün. Arkadaşlar başka çarem kalmadı.
Aa, ne oluyor?
Tatlı kız, ben sana demiştim bu kadar acele etme diye.
Ya Samet, ne başımda dikiliyorsun öyle? Yardım etsene.
Tamam yardım edeceğim, bas şuraya, çık çık şuradan çık ama beni dinle.
Ne oldu ya? Heh, söyle şimdi, söyle.
Ya görevi tamamlamak için benimle gelmen lazım. Çünkü Minecraft'ımı gerçekçi yapmaya çalışıyorum. Kızlarla sonra buluşabilirsin ama bu görevi sonra yapamayız.
Ha, başta söylesene.
Sanki ilk başta söylemedim. Yani söyleyecektim, dinlemedin ki beni. Neyse arkadaşlar, iki arkadaşımı da ikna ettim. Hadi gidelim. Eyo köylü köylü. Bak arkadaşlarım ve ben geldik.
Vay, demek çok iyi arkadaşlarım varmış. Normalde bu görevi herkes yapamıyor. Burada eğleniyorlar.
Eee biz yaparız. Samet Parlak ailesi, takipçilerimiz birbirimizi çok severiz ve hep destek oluruz.
Aferin. O zaman artık dövüş yeteneğini kazandın. Hadi deneyebilirsin.
Uy arkadaşlar şu şeklime bakın. Vallahi animasyonum çok iyi oldu. Şimdi ha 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 ha. Uf uf uf. Çok iyi değil mi? Şuraya bakın arkadaşlar. Resmen bir dövüşçü oldum. Ha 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 ha. Kılıçsız nasıl vuruyorum bir de ona bakalım. Çat çat çat. Rocky Balboa gibiyim. Çat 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 çat. Heh, o zaman son görevim kaldı. Onu da yapalım ve ultra gerçekçi Minecraft'ı hep beraber görelim.
Hey Samet Samet, acil acil durum, acil durum.
Ne oldu ya? Ben de yeni görev almaya geliyordum.
Ya son görevin boss'u öldürmek fakat yerinde durmuyor, çıldırdı. Hemencilik Nether'daki en güçlü boss'u öldürmen lazım.
Tamam, şu an çok yetenekliyim ve onun işini bitirebilirim. Görüşürüz köylü.
Dikkatli ol.
İşte Netherite Monster'i. Oo, oradan saldırmaya başladı. Ama benim animasyonlarım var. Bu ne oğlum? Bu ne? Küçük askerlerini mi yolladı bana? Tek atıyorum arkadaşlar. Kılıcımı güçlendirdim. Monster'i bana mı geliyorsun? Woohoo! Orada değilim. Bak buradayım. Sağ sol yapıyorum arkadaşlar. Kaçıyorum. Hop buradan da buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. Şöyle kaçarak dövüşeceğim arkadaşlar. Oo, Allah'tan altın elma yedim. Yanmıyorum bunun sayesinde. Monster'i gel açık alanda dövüşelim ha. Ne dersin? Arkadaşlar şimdi onu üstüme doğru çekiyorum. Kıstıracağım onu. Ne oluyor? Yaklaş yaklaş. İşte geldi. <laughs> Tuzağıma düştün. Arkadaşlar canına bakın. Oo, çok iyi oluyorum şu an. Çok iyi. Ah, gel buraya gel buraya. Yarısını aldım arkadaşlar. Beni yenemeyeceksin. Destek verin arkadaşlar. Sizin için. Sizin için. Son vuruş ve işi bitti. Ne oluyor lan? İçinden şeytan çıktı. Oğlum sana tek atarım. Sen nesin ya? Monster'ı yenmişim ben. Bu kim? Oh be. Arkadaşlar görev tamam. Vay canına. Şu etrafa bakın arkadaşlar. Tam bir savaşçı oldum. <laughs> Yerler, denizler, gökyüzü, güneş. Her şey çok gerçekçi ya. Ben bu kadar da gerçekçi olabileceğini beklemiyordum. Şu hareketlerime bakın arkadaşlar. Tak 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 tak. Şimdi sizlere şöyle denizi yakından göstereyim. Uuu, denizde dalgalar var. Yüzebilir miyiz? Şöyle yapalım. Uf of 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 arkadaşlar bildiğin gerçekçi yüzüyorum. Ana kaplumbağa da yüzüyor burada. Ne yapıyorsun kanka? Suda dalga bile oluyor. Dalga bile oluyor. Gerçekçi baltam ile ağacı kırıyorum. Bakalım nasıl kırılacak. Boom! Uhuhuhu! Yapraklar etrafa yayıldı. Şuraya bakın arkadaşlar. Çok gerçekçi.
Müthiş ya, müthiş. Heh, bunu da koyduk mu? Gerçekçi T N T'lerimiz hazır. Hemen patlatalım ve kaçalım. Allah! Bakalım nasıl patlayacak. Woohoo! Şu toprağın dumanlara bakın. Etrafa bakın. Çok iyi arkadaşlar. Minecraft'ta dandik bir şekilde başladık ve mükemmel ultra gerçekçi hale çevirdim. Umarım videoyu izlerken beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ben yeni videoya geçiyorum gençler. O ekranda sizi de bekliyorum. Tıkla gel kanka, tıkla gel. Bay bay. Bay bay.